نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت.
Hazreti Ömer Efendimiz rivayet ediyor. Allah'ın Resulü onun rivayet ettiği bir hadislerinde buyurdular ki, kulun ağzından yuttuğu şeylerin en hayırlısı öfkedir diyor Peygamberimiz. Ağzımızdan bugüne kadar acı tatlı neler yuttuk ama onların en hayırlısı kişinin öfkesini yutmasıymış. Öyleyse öfkemizi, gazabımızı yutmayı becerelim. İki kişi tartışır diyor Peygamberimiz. Haklı olduğu halde birisi susu verirse, haklı olduğu halde susu verirse Allah ona cennette bir köşk hazırladı diyor. Susu verelim, konuşmayı verelim. Birilerine gazaplandığımız zaman susu verelim. Yine Allah'ın Resulü şu üç kişinin gazaplanmasına aldırış edilmez diyor. Şu üç kişi gazaplanabilirmiş, aldırış edilmezmiş. Kimmiş onlar? Yolcu. Adam yoldan gelmiş, yorulmuş, ırılmış, gazaplanırsa da aldırış etmeyin. İki, hasta, güç kaybetmiş, zaaf içinde, onun da gazaplanmasına aldırış etmeyin. Üçüncüsü oruçlu. O da artık güç kaybetmiş, onun da gazaplanmasına aldırış etmeyin. Ama Allah korusun çok farklı gazaplanmalar görüyoruz. Adam bir oruç tutuyor, cayından yanına varılmıyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bir ara arabayla gidiyorum. Şurada Adalhan'ın önünde ışıklarda durdum. Arabanın penceresi de şu kadar açık. Allah Allah, sağ taraftaki arabanın içinden öyle küfürler geliyor ki bir anda şaşırdım. Allah Allah, bir Müslümanın ağzına alamayacağı küfürler. Şöyle bir baktım. Allah Allah, tanıdık birisi, bizim derslerde olan birisi. Ağzından öyle küfürler çıkıyor ki yanında da kadın ne yapsın, oturmuş böyle büzüşmüş. Bir şey de diyebildiği yok. Şaşırdım ya. Dayanamadım. Bastım kornaya. Benden yana döndü. Vur lan vur dedi. Öyle deyince hemen utandı. Başı yere düştü. Gitti. Bir hafta sonra karşılaştık. Hocam özür dilerim. Oğlum benden özür dileme, Allah'tan özür dile dedim ya. O kadının suçu ne ya? Ramazan'da bir oruç tuttum diye. O küfürler neydi öyle ya? O küfürler ne ya? Ne bu gazaplanma ya? Bir oruç tuttuk diye. Cayından yanına varılmıyor ya.
نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت.